Kripto paralar bugünlerde herkesin dilinde. Dijitalleşme ile birlikte hayatımıza daha çok giriyor. Sistemin nasıl işlediği halen tam olarak bilinmiyor. Ama günlük alışverişte kullanan iş yerleri bile var.
Merak edip arayan insanlar da oluyor mesela. Ya Bitcoin'le alış yapıyormuşsunuz ama nasıl yapıyorsunuz? Nasıl uygulama?
Bazı noktalarda ATM'leri bile bulunuyor.
Türkiye'deki bazı alışveriş merkezleri ve noktalarda kurulan özel ATM'lerden de 6 farklı seçenekte işlem yapılabiliyor.
Kripto paralar hayatımıza 2009'da girdi. Bugün dünyada işlem gören 4300'den fazla çeşidi var. Piyasa değeri yaklaşık 1,7 trilyon dolar. En çok bilineni Bitcoin. Peki fiyatı neye göre belirleniyor? Son günlerdeki hızlı yükselişler hangi sebebe dayanıyor?
Her 10 dakikada bir ne kadar Bitcoin üretileceği belli. Ve asıl burada Bitcoin fiyatının bu kadar çıkmasının sebebi de şu. Her 4 yılda bir arz edilen günlük Bitcoin miktarı yarıya indiriliyor. Yani %50 indiriliyor. Ve bu azalan arzla artan talep karşılaştığında ekonominin doğal kuralı işliyor ve fiyat keskin bir şekilde yükseliyor.
Bitcoin bir maden gibi tanımlandı. Yani değerli bir maden gibi. Ve ilk tanımlama şu şekilde: 21 milyon Bitcoin çıkarılacak 2140 yılına kadar.
Bitcoin 2010 yılında sadece 6 sentti. 2017'de fiyatı 20 bin doları geçti. Ama bir yıl sonra sert bir düşüş yaşandı. 2021 ise tüm rekorları kırdığı yıl oldu. Bu da kripto paraya ilgiyi arttırdı. Ama uzmanlar uyarıyor.
Bu piyasalar son derece oynak piyasalar. Bugün işte 10 kat yükselir, yarın 9 kat düşer. O yüzden de hani burada bu iniş çıkışlara dayanabilecek bir kalp ve şey lazım, ruh sağlığı ve bu piyasaları bilen bir bilgi görgüye ihtiyaç var. Olmadığı takdirde en yüksekten alıp en düşükten satma gibi çok korkunç bir riske girersiniz. Hele ev arabayı satıp kripto paralara yatırmak falan, bunlar asla düşünülmeyecek şeyler.
Dünyada kripto paraları cazip hale getiren etkenler var. Başlarda bu etken özellikle suç dünyasının gösterdiği ilgiydi.
İlk çıktığında aslında özellikle internetin bu karanlık web dediğimiz, dark web dediğimiz kısmın parası olarak orada işte özellikle uyuşturucu, işte silah falan gibi ticaretlerde kullanıldı ilk yıllarda. O zaman bir para birimi olarak kullanıldı. Yani internetin yeraltı dünyasının para birimi gibiydi.
Ancak fiyatı arttıkça uluslararası piyasalarda daha çok ilgi görmeye başladı.
Uluslararası para transferi yaptığınızda işte Swift kodu var ve ciddi bir vergi kesintisi var. Ve bu vergi kesintisi Bitcoin'le olmuyor. Bu da onu cazip kılan şey.
Ancak kripto paraların inişli çıkışlı sert hareketleri tedirgin ediyor.
Örneğin Amerikan Hazine Bakanı Janet Yellen, Bitcoin için çoğu zaman yasa dışı finansman için kullanılıyor, oldukça spekülatif bir varlık uyarısında bulundu. Devletler bir yandan bu piyasaya bir düzenleme arıyor, diğer yandan kendi paralarını hazırlıyor.
Dijital paranın ekonomik, teknolojik ve hukuki altyapısını oluşturacak adımları atıyoruz.
Türkiye, kripto para işlemlerinde kullanıcı sayısına göre dünyada dördüncü, Avrupa'da birinci sırada. Peki düzenleme nasıl olmalı?
Devletin öncelikle kripto para alanını bir düzenlemesi lazım. Sonra da bu kripto para alanıyla kendi parasal işleyişini entegre edip onun üzerinden bir dijital para ekosistemi kurması lazım.
Gelişmeler gösteriyor ki kripto para önümüzdeki yıllarda hayatımızda daha çok yer alacak. Ama yeterli derecede bilgilenmeden, hatta uzmanlaşmadan bu piyasaya girmek zarar etme tehlikesini de barındırıyor.